Herkese merhabalar. Hiçliklerden bir gün bugüne daha hoş geldiniz. Kusura bakmayın, elimde tuturum. Arada bir titriyor. <laughs> O yüzden pardon, özür dilerim. Yine epey bir zamandır video paylaşmıyorum. Bunun için yine çok özür diliyorum. Gözlerim beni yarı yolda bırakıyor. Gözlerim beni azizle, ne azizliğe mi uğratıyordu? <laughs> Öyle bir şey vardı. Bugün şey için açtım. Erzurum'da Tortum'da e, kadın kooperatifinin olduğu kafede kahve yapmaya gideceğim. Hani İnşallah müşterim olur, kahve içer yaparım yani. Biraz öyle hem yürümem de gerekiyor dışarı çıkmak için bir neden olsun diye. O yüzden inşallah olur yani. <laughs> Ben buraya, oraya, buraya diyorum. Oraya gitmek için video açtım hani bilgilendireyim diye. Aslında bilgilendirecek çok da bir şey yok yani. Bir vlog tarzı bir şey olacak. İnşallah beğenirsiniz. Bugün size bir markadan da bahsedeceğim. Haberiniz olsun. Ee, onu belki şimdi girerken gösteremeyeceğim. Ama kafede gösteririm diye düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. İlk olarak ayağımda göstermek istedim. Burada da bir çiftim var. Daha çok çiftim var ama çarpmadım. Markamızın adı Dogo. Ben seviyorum yani. Hatta uzaklaştırıp ayağımda da göstereyim. Bunlar uzun olanları, bir de kısa olanları var. Ben bu markayı seviyorum yani. <laughs> Nasıl desem, kamerayı da gösterdim. Mükemmel bir çekimciyim yani. Cidden çok mükemmel.
Bunu konuşmam gerekiyor. Sonra işte yani sonrası yok. Ayakkabı, aksesuar, çanta, öyle şeyler var yani. Kafeden çıktım tabii bugün ama yarın bir daha çıkacağım. Bugün çekmeye çok bir fırsatım olmadı çünkü. Ama yani böyle uzun zamandır doku paylaşacağım, paylaşamıyorum. Paylaşacağım, paylaşamıyorum. Bugüne kısmet oldu. Beni çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yine kamerayı kendime çevirip konuşacağım ama yine görüşürüz diyeceğim. Az önce kendim olarak görüşürüz diyemedim. Aynadan dedim. Bu arada galiba her yer gözükmüş. Estetiğinizi bozduğum için özür diliyorum. <laughs> Yani tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Beni her zaman beklediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Evet, ben yine geldim. Bugün başka bir gün. Yine kap ama düz tut ya şunu bir. Aa, aman. Ha, toparladım. Bugün yine kafeye gidip kahve yapacağım. Dün yani herhangi bir video çekemedim kafede. Bugün çekmeye çalışacağım diyeyim ama neyi çekeceğim onu da bilmiyorum. Hep arayı makineden akan kahve çekeyim. Makine otomatik olduğu için yani normal akıyor sadece. Öyle yani. Hmm, oraya gidince bir bakayım ne göstereceğim diye. Şimdilik görüşmek üzere. Hmm. Ben sanki bir şey diyecektim de unuttum gibi. Özür dilerim. <laughs> Neyse, görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Çiçeklerden bugün e, çiçekler <laughs> yine unuttum. Çiçeklerden bir gün güne daha hoş geldiniz diyorum. Aslında bu ayrı zamanda çekilmiş ama yüklenen videoya artı olarak bağdaştırılmış diyeyim bir video. <laughs> Ben bu videoyu niye bir daha biz ek bir video yapmak istedim. Şöyle söyleyeyim. Yani hem duyguyu o kadar iyi anlatamadım. Özür diliyorum. Yine <laughs> sahiplerinden yani o kadar kötü göstermişim ki ben duygunun sahibi olsam derim ki bu ne ya? Ama benim mazur görsünler. Sevgilimi belirtmek istemiyorum <laughs> ama tam becerememişim. Neyse, size bir kampanyamdan bahsetmek istiyorum. Fotoğrafını birazdan ilk öncelikle şurada göstereyim. Burada. Ha. Sonra direkt fotoğraf halinde paylaşırım. Çünkü yani okuması gereken bilgiler olabilir diye. Şöyle söyleyeyim. Aslında asıl amacını söyleyeyim ve keseyim yani. Sosyal sorumluluk projesi gibi. Şöyle edelim. üç on üç yaş çocuklar kullanmadıkları veya artık ilgilenmedikleri oyuncakları kenara atıyorlar ya. Anne dedim ki madem kırk dökük değilse, herhangi bir sıkıntısı yoksa falan, ben Erzurum'da yaşıyorum şu an. Burada Tortum Belediyesi yardımıyla Tortum'un köylerindeki tabii hani şey olur belli spesifik, şu an ben burada hareket edemedim için şey yapıyorum. Ben de Tortum'dayım.
Belediye başkanından da yardım istedim. Kabul etti. Buradaki küçük çocuklara hediye namında diyeyim. Bir he, hediye namında dedim. <laughs> Pardon. Onlara hani vereyim diyorum. Onlar da mutlu olsun. Eğer isterlerse kendi yüzlerine videoda göstermeyi, içine isimlerinizi atarsanız size teşekkür ederler. Ben de bunu bir yayında yayınlamak istiyorum yani. Daha çok insana ne bileyim, aa, kelimeyi unuttum. <laughs> Daha çok insana şey olsun diye işte. <laughs> Ne bileyim. Vallahi unuttum. <laughs> Daha çok ha ilhamdı. <laughs> Unuttum, pardon. <laughs> Neyse, daha çok insana ilham olsun yani. Büyük ihtimalle yani girişinde de projeyi anlatmaya çalışırım. Neyse, böyleydi. Buradan hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz demek istiyorum. Gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Yine tabii uzun bir ara bıraktım. Bunun için de özür diliyorum. Um- Umarım beni affedersiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler, iyi günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Çok uzun bir kapatış oldu ama yani mantığını kavradınız değil mi? Neyse, görüşürüz. Sonra görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın.